Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recmedilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır Rahim'dir. Allahu Teala bizlere tavsiyelerinde bulunmaya devam etti. Bizlere eğer nikah yapacaksanız dişiler için cariye, erkekler için abd. Bunlardan emin olarak inananlar sizi ağzınızı açık bırakan, hayran bırakan, hayrete düşüren müşriklerden daha hayırlıdır diyor. Burada şu dikkatimizi çekiyor. Yani esirlerle dahi olsa nikahsız ilişki olmaz. Bu yüzden nikahlayın diyor. Nikahlayın. Ve cariyelerin üzerinde durulmasının sebebi de tabii ki burada cariye kelimesi ne kelimesiyle geçti orada? Emet şeklinde geçti. Emet esir demektir. Cariye, köle dişi mümine, abde köle erkek. Bunları bir nikahlayın, hürriyetlerine kavuşturun. Ötede beride esir Müslüman kalmasın. Bir memlekette birisi esir kaldıysa dişi veya erkek, siz de durumunuz uygunsa onu özgürlüğüne kavuşturun. Evlenerekten, nikahınızı alaraktan. Bu konularda durduk. Şimdi 222. ayetten devam edeceğiz. İnşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ve yes'elûneke anil mahîz. Burada yine bir soru var. Demek ki Muhammed Resulü gelip de soru soranlar var. Artık bunlar emin olarak inananlar arasından olur. Veya ehli kitaptan Yahudiler arasında olur. Diğer gruplardan olabilir. Geliyor soru soruyorlar. Ne konuda soru soruyorlar? Mahiz, mahiz. Yani hayız konusunda. Şimdi hayızın kelime anlamı menstrüasyon. Tıbbi terimler. Menstrüasyon, hayız, adet görmek, aybaşı olmak, regil. Bunun kelime anlamı o. Periyot. Bu konuda soru soruyorlar sana.
Kul de ki, böyle soru soranlara karşı, huve ezen, o bir ezadır. İnsanın parmağına çakmağı tutsanız yanar değil mi? O yandığı zaman bedeniniz yanar ve o acıyı ruhunuzda hissedersiniz. Beden ve ruh sıkıntı çeker. İşte bu öyle bir şeydir. Regil dönemi veya hayız görmek böyle bir şeydir. Ezadır bu. Ezadır. Bakın maraz demiyor. Bu konuda geleneksel yorumlar var. Onların içine girmeyeceğim. Benim amacım Kur'an'ın metni üzerinden kendi ana dilimde bir anlama kavuşmak. Geleneğin görüşlerini, kitaplarını okumadığım için şimdi onlara da bir şey diyemem. Okumam gerekiyor. Ancak burada gördüğümüz kadarıyla ayeti merkez alırsak, hayız görmek bir hastalık değildir. Şimdi bunu nereden çıkardınız diye soracak olursanız, birincisi ayet kendisi cevaplıyor bunu. Diyor ki huve eza, o bir ezadır diyor. Huve marazun demiyor. Bunu anlamak için de sıyam ederken, yani geleneksel manada oruç tutarken Allahu Teala ne diyor? Kim sefere çıkarsa veya marazlanırsa diyor. Sefer ve marazlanmak durumunda sıyamı öteki günlerde tamamlayabilirsin. Burada bir ruhsat var. Ancak burada maraz denmiyor yani. Eza deniliyor. Bu eza kelimesine baktığımızda da şöyle bir ruhsat var eza konusunda. Hemen ayete gelirsek, hac konusunda bir ruhsat vardı. O da neydi? Bakın değerli kardeşler, eza bak. Hemen şimdi taratma yapalım. Bu surede hacla ilgili bir durum vardı. Hatırladığım kadarıyla. Kim hacca veya umreye niyet ederse, engellenirse diyor. Ondan sonra hediye, neyse gelelim oraya, ayeti okuyalım. 196. ayet. Hemen mealinden okuyalım bunu şimdi. Eza ile maraz konularını.
Evet, şimdi mealinden okuyacağız. Ve tamamlayın haccı. İbrahim'in şahit olduğu hüccete şahit olup ayakta tutun. Ve umreyi de sevgiyi inşa etmek amacıyla yapılan ziyareti de Allah için tamamlayın. Böylece eğer ihsar olursanız, yani geri tutulursanız, tamamlayamazsanız haccı ve umreyi, artık ne kolayına gelirse hediyeden. Bu da neydi? Enam türünden hayvanların kurban edilmesi. Artık o hediye yerine varıncaya kadar diyor, başlarınızı tıraş etmeyin diyor. Yani şimdi siz hacca ve umreye niyet ettiniz ancak bir şekilde o niyetinizi gerçekleştiremediniz. Geri tutuldunuz. O zaman bir hediye yani kurban keseceksiniz. O kurban mahalline gidinceye kadar diyor, başlarınızı tıraş etmeyin diyor. Yani şöyle detaya girmeyeyim şimdi bu ayetleri işlediğimiz için. İşte oraya gidene kadar diyor. Bakın. Kim olduysa sizden diyor marazlı, marazlı. Haccı tamamlayamadınız. Hediye mahallinde enam türünden kurban keseceksiniz. O zaman oraya gidene kadar marazlanırsanız, hastalanırsanız ya da başınızda bir sıkıntı, eza çekiyorsanız, diyelim burada bir sivilce çıktı, öyle fena bir ağrı yaptı bende ki bu sivilce. O zaman diyor karşılık olarak fidye verecek. Bu da üç tür oluyor. Feda edeceksin. Sıyam, oruç tutacaksın. Bak neymiş demek ki? Hasta, bak hasta haldeyken, eza çekiyorken oruç tutacaksın. Sadaka vereceksin veya nüsük edeceksin. İbadet taatte bulunacaksın. Neymiş demek ki? Evet. Burada bu eza konusu vardı. Şimdi devam edelim ayeti okumaya. Birinci Kur'an-ı mana buydu. İkinci mana ise değerli kardeşler, o da şudur. Hayız hastalık mıdır? Şimdi hayızın kelime anlamına bakacak olursak lügatte, hemen şimdi açalım. Hayızın kelime anlamı Belli özellikleri olan diyor ve belli dönemlerde rahimden akan bir çeşit kan. Rahimden akan bir çeşit kan. Bir de tıbbi literatürdeki tanımını okuyalım. Regil, menstrüasyon, aybaşı, hayız. İnsanda ve bazı yüksek memelilerde periyodik olarak görülen döllenmemiş yumurta, bakın döllenmemiş yumurta ile uterus duvar tabakasının dışarı atılması. Aybaşı, regil. Kadınlarda rahim iç yüzeyinde oluşan damar ve dokuların kan ile birlikte vücuttan atılması olayına regil denir. Yani ortalıkta hastalık değil, doğal bir sürecin vuku bulması olayı var. Aynı şöyle boşaltım sistemi. Mesela yiyoruz yemeği, yemek yiyoruz. Ben tıpçı değilim. Anladığım kadarıyla izah ediyorum. Yemeği yiyoruz, midemize iniyor. Oradan işte vücudun gerekli yerlerine kalbe, atar damar, toplar damar gönderiyor. Oradan aşağıda gereksiz olanlar bağırsak, böbrekten süzülüyor. Karaciğere iyi olanlar, kötü olanlar da bağırsaktan dışkı şeklinde çıkıyor. İşte buradaki durum da bu hayız, aybaşı, regil, menstruasyon, periyot ne derseniz deyin. Anlaşılır şekilde açıklarsak, rahim iç yüzeyinde oluşan damar ve dokuların kan ile birlikte vücuttan atılması olayıdır. İşte bu olayda zuhur ettiğinde bir sancı oluyor. Zaten bu yüzden Allahu Teala diyor ki o bir ezadır. Huve eza. Yani sıkıntı çekeceksin. Bu doğal bir süreç. Hastalık değil. O zaman hastalık değilse seni Allah'a kulluk etmekten alıkoyacak bir şey de söz konusu değil. Buradan bunu anlayalım. Ancak burada bir uyarı var. O da şudur. فَاعْتَزِلُوا النِّسَاءَ fil mahid.
Azlolun, itizal edin. Yani uzak durun, geri durun, el çekin, rahat bırakın kadınları diyor. Bu hayız döneminde, bu regl, menstruasyon, periyot, aybaşı, adet görme durumlarında kadınları rahat bırakın. وَلَا تَقْرَبُوهُنَّ hatta yedehurn. Artık onlara yaklaşmayın. Temizlenincelerine deyin. Bakın ayet gerçekten bilimsel verilerle beraber, bilimsel veriler ayeti tefsir ediyor. Yaklaşmayın onlara diyor. Ve la tekrabuhunne hatta yedhurun. Onlar temizlenincelerine deyin. Neydi az önceki tanım? Az önceki tanım neydi? Rahim iç yüzeyinde oluşan damar ve dokuların kanla birlikte vücuttan atılması. Vücuttan atılıyor yani. O tabaka, uterus, artık tam tıbbi terimlerinde bilmiyorum. Orada oluşan damar ve dokuların dışarı atılması, o eza yani eza dışarı atılıyor. O sıkıntı ve temizleniyor. Temizleniyor. İşte o temizlenme durumu gelinceye kadar diyor, yaklaşmayın onlara diyor. Fe izâ tedahharan harna, artık ne zaman onlar diyor bu regil döneminden, adet halinden, hayız halinden çıktıklarında fe'tuhunne min haythu emrakumullah. Artık gelin onlara, yanaşın onlara. Allah nereden size emrettiyse oradan. Allahu Teala'nın emrettiği yerde nedir? Bunu da ben yorum yapmıyorum. Ayetleri okuyaraktan bunun cevabını bulacağız. Allahu Teala nereden yaklaşmamızı onlara emretti? Evet, şimdi devam edelim şimdi. İnne Allâhe yuhibbut tevvâbîn. Muhakkak ki Allah tevvabin olanları, yani kendisine yönelip özür dileyenleri sever. Ve yuhibbul mütedahhirin ve temizlenenleri de sever. Buradaki temizlenmek nedir? Tabii ki oradaki adet halinin durumundan ziyade böylece kendisine yönelip yanlış işlerden, uzak durup Allah'ın dediği şekilde hareket edenlerden bahsediliyor. Buradaki temizlenenler budur. Mesela böyle eza halindeyken kadınlara yaklaşanlar, onları rahat bırakmayanlar veya diğer manada Tevrat'taki hükümleri, Tevrat'ta bu konuda çeşitli hükümler vardı. Ancak biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim bunları demek ki nesih etti yani. Eza olarak görüyor bunu. Tevrat'taki hükümlerden yola çıkarak kadınları bu haldeyken katı şekilde muamele yapanlar vardı. Yani onlara uzak duruyordu. Halbuki Allahu Teala onlara cinsel olarak yanaşmayın diyor. Yoksa onlara beraber oturabilirsiniz, yemek yiyebilirsiniz. Onlar hepten bağ kopardılar yani. Diyelim adet gördü kadın, onu odaya kilitle. Sen buradan dışarı çıkma, hiçbir şey yapmayacaksın. İbadet etmeyeceksin, şunu yapmayacaksın, bunu yapmayacaksın. Bakın bu bir hastalık değil, bu bir doğal süreç. Bunu tanımını yaptık. Çünkü hastalık olsaydı Allahu Teala maraz olarak bahsederdi bundan. Bundan eza olarak bahsediyor. Şimdi ayeti tekrar meallendirelim ve 223'ten de okuyalım. Tamamlayalım inşallah. Ve sual ediyorlar sana hayız hakkında. De ki o ezadır. Ruha ve bedene sıkıntı verir. Öyleyse itizal edin, azledin, el çekin, yol verin, uzak durun, rahat bırakın kadınları hayız halinde. Ve yaklaşmayın onlara, tahir oluncalarına, temizlenincelerine deyin. Sonra ne zaman tahir temizlendiklerinde böylece gelin, yanaşın onlara her nereden emrettiyse size Allah. Şüphesiz Allah tevvabini, kendisine yanaşıp özür dileyenleri sever ve sever mütedahhirleri, yani temizlenenleri. 223. ayeti okuyalım. Nisaukum harsul lekum. Kadınlarınız diyor sizin için bir ekindir. Fe'tu harthakum ennâ şi'tum. Artık ekinlerinize nasıl isterseniz öyle yanaşın. Buradaki ekinden kasıt ne geldi aklınıza şimdi ekin dediğimde? Bir tarla geldi aklınıza. O tarlaya ekim yapan bir çiftçiyi anladınız. Köylerde yaşayanlar bunları pek tabii ki anlar. Mısır dikeceksiniz. O tarlayı hazırlamanız gerekiyor. Hazırladıktan sonra o tohumu oraya atıyorsunuz. Ve ondan sonra Allah'ın izniyle bitiyor. İşte ekim yapılan yer neresidir? Ön taraftır. Arka taraf değildir. Demek ki Allahu Teala burada şeyin cevabını veriyor. Nedir o?
Yaklaşmayın onlara diyor temizleneceğe dair. Temizlendiklerinde diyor nereden emrettiyse size Allah oradan yaklaşın onlara. İşte buradan emrettiği yer Allahu Teala'nın ön taraf. Yani ekim yapılan yerdir. Kadınlarınız sizin için ekindirler. Artık nasıl isterseniz öyle ekim yapabilirsiniz. Burada Allahu Teala karışmıyor. Yeter ki ekim yapılan şekilde ekim yapın diyor. Nasıl isterseniz öyle yapın. Ve kaddimu li enfusikum. Ve takdim edin, sunun diyor kendiniz için. Bu da şu demektir. Yani bu ekim yapılacağı zaman Allahu Teala'dan hayır dua etmektir. Allah'ım bu ekimi yapıyoruz. Hayırlı bir şekilde bu ekinin ürünleri çıksın. Nesiller hayırlı olsun. Dua ederek yani. Güzel bir nesil yetiştirin. Onlara güzel bir eğitim verin. Kur'an'ı bir eğitim. Allah'ın emirlerini, yasaklarını, Allah'ın Kur'an'da bahsettiği düzeni talim, terbiye ederek o ekimi yaptıktan sonra hazırlayın diyor. Önden kendiniz için böyle takdim edin. Vettekullah. Ve Allah'a sakının. Yanlış yerlerden işlerin peşine düşmeyin. Yani bu şu demektir. Aybaşı halindeyken kadınlara yanaşmayın. Tevrat'taki hükümleri katı bir şekilde onlara uygulamayın. Çünkü Allah-u Teala sadece cinsel olarak onlara yaklaşmayın diyor. Ve onları kısıtlamıyor ibadet konusunda. İbadetlerini yapabilirler. Tek bir yasak var. Sadece cinsel ilişkiye girmeyeceksiniz. Geri kalan bir yasak belirtilmedi burada. Yoksa Allah-u Teala burada derdi şunu yapmayın bunu yapmayın diye. Tek bir şey dedi. Adet halinde onlara yanaşmayın. Adet halinde onlara yanaşmayın. Allah'ın emrettiği yerden yanaşın. Önden yanaşın. Arkadan yanaşmayın. Ve yanaşırken de ön taraftan istediğiniz şekilde yanaşabilirsiniz ve dua edin. Allah'ın bu ekimi yaparken bize hayırlı bir ürün, hayırlı bir nesil ver diye. İşte böylece Allah'a sakının, takvalanın. Ve alemu ve şunu iyi bilin ki ennekum mülâkuh. Yakında siz Allah'a ulaşacaksınız. Allah'a kavuşacaksınız. Allah'la buluşacaksınız. Yani Allahu Teala her şeyin hesabını sizden soracak. Ve beşşiril müminin. Artık sen emin olarak inananları müjdele. Böylece biraz uzun olan dersimizi böylece tamamlıyoruz. Sadakallahu azim. Fesebbih bismi rabbikel azim.